Hızlı geç, hızlı geç buraları.
Hayırlı akşamlar.
Oğlum ben sana Yağmur'u bırak orada kal dedim ya. Ne dolanıyorsun ortalıklarda?
Eve döneceğim demiştin. E ben de taksiyle dönme diye geri geldim işte. Ne yap, gideyim mi?
İyi tamam geç otur oraya. Biz de biraz duralım ne olur. Tamam.
Oh. Yok mu bir şey?
Oy. Ah. Var gibi mi duruyor?
Savcım bence senin aradığın burada değil. Bak gözlerin kan çanağı olmuş. Yorgunluktan ölmek üzeresin. Hadi gel eve gidelim ya.
Yağmur benimle ilgili bir şey söyledi mi?
Yok söylemedi yani. Sıkıntı yok. Eve bıraktım onu.
Oğlanı gördün mü?
Görmedim de evdeymiş o da. Savcım şimdi Canan Hanım uzak dursun dedi ya.
Hı.
Yani çocuklar benden.
Hı hı.
Sen şimdi Yağmur'u yanıma verdin. Eve gönderdin beni. Canan Hanım buna kızmamış mıdır çok yani hani?
Canan'ın kızacak bir şey kalmadı ki oğlum. İki gün sonra mahkememiz var.
Yok mu bir dönüşü, bir tedavisi, çaresi savcım?
Bilmiyorum ki. Hayatta en değer verdiğim insan, sen artık çocuklarımın babasından başka bir şey değilsin dedi bana. Ben bunu kendime nasıl tercüme edeceğim bilmiyorum. İçim almıyor. Çok hatam oldu evet, çok üzdüm, çok yıprattım, çocukları mahvettim, hepsine eyvallah da. Bir saniye bile sevmekten vazgeçmedim ben. Bir saniye bile. Bunca yıllık karım, sevgilim, hayat arkadaşım. Senden vazgeçtim. Sen artık benim için büyük bir hayal kırıklığısın dedi. Dili bile sürçmeden. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ben karımı çok seviyorum. Karımı çok seviyorum da işte anlatamadım. Anlatmayı beceremedim. Ben anlatamadığım için de iki gün sonra mahkemede hakim anlatacak bize. Verecek kararını. Ömür boyu mutsuzluk.
Sen söyle. Var mı bunun bir yolu, bir çaresi? Ben bilmiyorum. Geçen gün öptüm biliyor musun onu? Yıllar sonra ilk defa öptüm. Çocuk gibi heyecanlandık ikimiz de. İçim titredi ya. İçim titredi.